Merhabalar, ben e, M E P Teknik Yeni Genel Müdürü Can Polat. PaintExpo fuarına ilk Türkiye'de başladığı zamandan beri katılıyoruz ve aynı zamanda e, Almanya ayağına da düzenli olarak katılım gösteriyoruz. E, bu fuarın, böyle bir fuarın Türkiye'de bir sene burada, bir sene Almanya'da yapılması gurur verici ve çok güzel bir şey. Çünkü tam olarak bizim sektörümüze ve bize hitap eden bir fuar ve katılan müşteri profili anlamında, demografik anlamında baktığımızda gerçekten çok verimli ve çok güzel geçmekte. Tabii pandemi e, olumsuz olarak etkiledi, salonla ilgili bir değişiklikler vesaire oldu. Ancak bir sonraki fuarda pandeminin etkisi azaldığında bunun daha da güzelleşeceğine, önceki Paint Expo'lar gibi daha da artacağına sonuna kadar eminiz. Biz M E P Teknik olarak tamamen e, boyama endüstrisine, toz ve yaş boyama sistemlerine özel çözümler sağlayan bir firmayız. yirmi küsür yıldır bu sektörün içerisinde aktif olarak yer almaktayız. Sadece Türkiye pazarında değil, Bulgaristan ve Rusya ofislerimizle de müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Ve Orta Doğu sektöründe de gayet aktifiz. Şirketim, şirketimizin kurucusu olan e, Engin Polat e, yaklaşık bir yıl önce vefat etti. Ancak biz e, aynı kadromuzla, aynı gücümüzle e, çalışmalarımıza devam ediyoruz hiç sorunsuz olarak. Ve e, iki bin yirmi ikiye de e, umutla bakıyoruz.